Benim burada içim parçalanırken o sahneye çıkmanın ne önemi var? Yapma. Dokunma bana.
Hasret. Bak lütfen.
Ne kadar güvenmiştim sana, değil mi? Ne kadar inanmıştım. Ama sen de onun gibi oyun oynadın bana. O da ben annenim demedi. Kaçarken ben buldum. Ama sen de demedin Murat Hoca. Hasret annem burada demedin. Bu evde, göl kenarında, konserde. Yüzüme baka baka demedin. Ben bunları yaşarken müziğin ne önemi var?
Hasret.
Artık bitti Murat Hoca. Artık bitti. Ben yokum.